Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> En son olarak yazıcı kısmını yapmıştık. Şimdi ödeme kısmımızda aslında bir kısım daha kaldı. <coughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar biz servis tür no 1 dedik. Aslında biz bu servis tür no 1 dememizin nedeni bu normal bizim işte restoranımıza gelen kişi herhangi bir kişi, yani rezervasyon da olabilir, başka bir şey de olabilir. Biz bir de paket sipariş yapmak istiyorduk. Şuradan göstereyim. Mesela ana sayfamızda vardı giriş değil menü. Bakın arkadaşlar, bizim burada paket servisimiz var. Bu paket servisini aktif edeceğiz yavaş yavaş. Şimdi onun için şurada bir kısa bir kod yazacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, neredeyim? FRM 1'in içinde bu if'in takip ediyorum. Bakın arkadaşlar, buradan geliyorum. Burada takip ediyorum. Else diyorum. Aslında yazacağım şeyler hemen hemen aynı. Bunun aynısını alıyorum. Hatta else if diyeceğim. Bu şekilde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar benim normalde aldığım bilgiler neler? Şunlar değil mi? Ben bunları tekrar alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bunların üzerine benim bir şey daha ihtiyacım olacak. Müşteri ID'sine. Şimdi arkadaşlar şu an müşteri ID'sini zaten alıyorum. Burada. Müşteri ID'sini almak için ne yapmam gerekiyor? Bakın burada kırmızı yandı. Şurada bir yerde müşteri ID'sini çağırmış olmam lazım. Nerede? Evet, şurada. Bakın arkadaşlar, şurada bir tane oluşturmuşum. Müşteri ID'si 0 demişim. Eğer demişim bu bir rezervasyon değil. Bizim için şunu yapması gerekiyor. Evet. Bakın arkadaşlar, burada şu an normalde rezervasyonu getirir. Ama biz paket yapacağımız için şuraya paket yapalım. Paket sipariş. Şimdi şuraya aslında biz arkadaşlar 1 diyelim. İlerleyen zamanda buraya notla düşelim. Paket sipariş ID'si gelecek. Çünkü rezervasyon değil, bu paket siparişi olduğu için biraz değişecek işlemler. Ardından ne yapmam lazım? Tabii ki gelen değeri bu şekilde almam lazım. Şurayı da alıyorum. Kopyalıyorum. Hatta şurayı tamamen alalım. Şunun içine yapıştırdım. Şu ana kadar değişen bir şey yok arkadaşlar. Masa ID'si. Biz bakalım masa ID'sini nasıl bulmuşuz şurada. Tabii ki bizde masa ID'si olmayacak. Masa ID'si olmayacak. O yüzden biz buraya bunu koymamıza gerek yok. Çünkü bir masa açıp kapatmıyoruz. Rezervasyon yerine ne gelecek buraya? Paket sipariş gelecek. Hemen geliyorum burada paketlerin içine. Bakın arkadaşlar, daha önce oluşturmuştuk. Paket sipariş kapat şu. Bakın arkadaşlar, bunu çağıralım. Neredeydik? Şuradaydık. C paketler C eşit P olsun, eşittir new C paketleri dedik. P'nin içindeki service close, pardon. Evet. Şimdi ben buraya bir ID göndereceğim. Ne ID'sini göndereceğim? Adisyon ID'sini göndereceğim. Bakın burada. Adisyon ID'sini alıyorum buraya. Hatta convert'i de almam lazım. Aslında yapacağımız şeyler aynı mantıkla, sadece biraz değiştiriyoruz. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Rezervasyon olmadığı için, paket sipariş olduğu için paketi kapattım. Yani paket siparişini. Aslında önce adisyonu kapatmam lazım. Ardından paket siparişi kapatmam lazım. Şu şekilde olması lazım. Şimdi burada arkadaşlar paket FRM masalara dönmeyecek. Aslında şurada başka neye dönmesi gerekiyor? Kasa işlemleri var. Mutfak, setting var. Sipariş işlemleri olması lazım burada. Galiba bunu oluşturmamışız arkadaşlar. Ha şu. Bu da değil aslında. Setting değil. Oluşturmamışız hala. Oluşturmamışız. Onu da oluştururuz ilerleyen zamanda. Şimdilik böyle çalışsın. Yani arkadaşlar şu an eğer servis tür no 2 ise, pardon burayı da düzeltelim, 2 yapalım. Yani paket sipariş için yaptık. Şimdi olayı bir toparlayalım arkadaşlar. Şimdi eğer herhangi bir müşteri bizim restoranımıza geldi. Türüne baktık, yani restoranına gelen müşteri dedik. Bu müşteri rezervasyonu var mı yok mu ona bakıyoruz burada. Eğer rezervasyonlu bir müşteri ise şuradan işlem yapacağız. Çünkü müşteri ID'sini alacağız. Değilse normal bir client açacağız. Eğer paket siparişimiz varsa yine buradan ödeme yapacağız. Hemen bu bilgiler çalışacak artık ve hesap kapatırken bir hata oluştu veya vesaire. Bu şekilde bunu da yapmış olduk. Buraya döneceğiz arkadaşlar. Burası çalışmayabilir. Hani o yüzden merak etmeyin. Genelde hep zaten şurası çalışacak şimdilik. Artık diğer derslerimizde onu yapacağız. Ben bu dersimizde biraz müşterileri eklemek istiyorum. Müşterilerin tasarımını yapalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Öncelikle bir kere formumuza isim verelim. Ne olsun? Nerede name'i? Text'i şurada. Müşteri ekleme diyelim. Ardından bunun bir kere formunu ayarlayalım bir kere. Form style neydi arkadaşlar? None. Şurayı none yapacağız. Maximize. Ardından fontumuz burada duruyor. Background'ı değiştirmemiz gerekiyor. Background image. Neydi bizim background'ımız? Bir bakalım.
Şuydu galiba. Bunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada background'ın tile demiştik. Bunu stretch yapıyorduk. Yani bu şekilde. Ardından menüye gelelim. FRM menü. Müşteriler var. Müşterilere geldiğimiz zaman burası açılsın. Eğer öyle bir şey yapacaksak nasıl olsun? Önce o zaman şunu şey yapalım arkadaşlar. Müşteri ekleme değil de müşteri arama. Müşteri arama yapalım. Şuraya gelelim. FRM müşteri yerine de FRM müşteri ara yapalım. Eğer bunu biz FRM menüde tanımlamışsak şurada değişmiş zaten. Şimdi bunu açacak. Ardından şimdi bunu tasarlayalım. Ne lazım bize? Hemen şuradan bir tane text box alalım. Koyalım. Şimdi bunun ayarlarını yapalım. Bir de label alalım tabi. Hemen label. Bunları şuraya bir koyalım. Önce label'a bir şekil verelim. Nasıl yapalım? Bir kere font size'ı küçük. Bunu büyütelim. Şöyle bir 16, hatta 16 da yetmez. 20 iyidir. Şurada duracak. Bunu da şunun altına koyalım. Auto size nerede? Auto size burada yok. Background color'ını transparan yapalım. Yukarı çıkaralım. Pardon, şunu seçeceğiz. Background color yani web dedik, transparan. Color'ını da beyaz yapalım. White. Ardından auto size zaten true. Müşteri adı. Şimdi bunu oluşturduk. Şimdi altına bunu yapalım. Hemen buraya gelip şuradan fix, bunlar tamam. Biraz boyunu büyütebiliriz şöyle. Şimdi arkadaşlar şurada bunun multiline özelliği vardı. Nerede o? Evet, bu. Böylelikle enine de büyüteceğiz. Şuraya gelelim. Ardından fontunu da büyüteceğiz bunun. Kalın olsun. Kalın olması, eğik olsun. 16 olması yeterli. Buna bir de isim verelim. TX'te müşteri ad. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde kopyalayalım. Kontrol tuşuna basıyorum, yana doğru sürüklüyorum. Kontrol tuşuna basıyorum, yana doğru sürüklüyorum. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum böyle. Tamamdır. Şimdi müşteri ad. Şuraya gelelim. Soyad.
F4. Hatta şuraya ad desek yine yeter ya. Adı, soyadı, adres, telefon, başka ne oldu? Adres, hatta yok, telefon ve adisyon ID. Adisyon ID. Bazen belki müşterinin adisyonunu biliyoruzdur. O şekilde yapacağızdır. Şunu biraz genişletelim şöyle. Şu adresi şuradan alalım arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya alalım tekrar. Çünkü daha farklı bir tasarım düşünüyorum. Şöyle yapalım. Şunu şöyle büyütelim. Adresi de şöyle alalım. Birazcık daha indirelim. Tamamdır. Adisyon ID yazdık. Bunu böyle büyütelim. Şimdi bu txt'lere isim vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Txt soyad, txt telefon, txt adisyon ID, txt adres dedik. Şimdi bir de şuraya list view koyacağız. List view. Hemen şöyle tasarımımızı güzelleştirelim. Evet. Şimdi bunun ne özellikleri vardı arkadaşlar? Daha önce yapmıştık. Şurada row ile ilgili bir özelliği vardı. Tabi neredeydi? Row, row, row. Grid line'ı bir kere açıyoruz. Çizgiler gelsin diye. Full row select. Bunu da açtık. Yani tam satırı seçsin diyoruz. Ardından şimdi bu dersimiz bayağı uzadı arkadaşlar. Şimdi bu dersimizi bölelim. Tekrar devam edelim.